Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Hasan Hocanız. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Umarım sınavınız çok güzel geçmiştir. LGS ve Lise Hocam kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle sınavla ilgili yorumlarınızı kesinlikle bekliyorum. Hocam sınavım şu şekilde geçti, şöyle oldu, böyle oldu, şu oldu diye çok fazla merak ediyorum. Gerçekten çok merak ediyorum. Lütfen sınıfını yaz ve sınıfının yanına da hocam şu şekilde geçti, kolay geçti, orta geçti, şu kadar yaptım, bu kadar yaptım diye kendini değerlendir bakalım neler ve nasıl geçmiş. Şimdi bu süreçte sınav bitti. Sınav, bursluluk sınavınız bitti. Bu süreçten sonra nelerle karşılaşacaksınız? Neler gelecek karşınıza? Onlardan bahsedelim istiyorum. Tabii ki biz sizin için bu şekilde videolar çekmeye devam edeceğiz. Her türlü sınavda destek oluyoruz. İşte ne bileyim LGS olsun, okul sınavlarınız olsun, işte bursluluk sınavı olsun, bir türlü yani sizin her zaman yanınızda oluyoruz. Sizler de bize destek için like atmayı ve abone olmayı arkadaşlar unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ediyoruz. Şimdi gelelim asıl meselemize. Sınav kötü geçmiş olabilir, iyi geçmiş olabilir, çok iyi geçmiş olabilir. Tabii ki herkes kendi emeğinin karşılığını bir şekilde alıyor. Sen de inşallah iyi bir şekilde çalıştıysan, emek ettiysen onun karşılığını almışsındır. Sınavınız bitti. Sınav bittikten sonra çok bir şey yapmamıza gerek kalmayacak zaten. Sonuçlar değerlendirilecek. Bu arada arkadaşlar topluluk kısmına da böyle bir şey ekleyeyim. Yani kolay, orta, zor şeklinde sınav nasıl geçti diye. Onu da bir doldurun bakalım. Durum nedir onu da görelim. Şimdi tamam, sınavı bitirdik. Sınavdan sonraki süreçte bir bekleme süreci olacak. Sonuçların açıklanma süreci olacak. Sonuçlarınıza bakacaksınız. Ona göre de arkadaşlar burs kazanıp kazanmadığınıza dair bilgiler gelecektir. Bursu kazandınız mı? Onunla ilgili ayrıntılı bilgileri biz zaten o zaman vereceğiz sizlere. Ne yapmanız gerekiyor? Belgeler gerekiyor mu? Gerekmiyor mu? O bursu için nasıl başvuru yapacaksınız? Bunların hepsini ben sizlere tabii ki de tek tek açıklayacağım. Şimdi arkadaşlar bursluluk sınavı evet önemli. Neden önemli demiştik? <laughs> Evet, para gelecek diye demiştik. Tabii ki bu para sizin böyle işte keyfiniz için harcanılacak bir para değil. Durumunuzun zaten bir kısmı bellidir. O durumunuzun üstüne çıkabilmek adına eğitiminizle ilgili kalemdir, defterdir, kırtasiye malzemesidir, kitaptır. Bunları destek amaçlı bu şekilde kullanmanız amaçlı verilen burslardır. O yüzden de sizler bunu çok iyi bir şekilde değerlendireceksiniz İnşallah. Yani keşke şöyle bir durum olsa da, yani ülkemizin çok güzel bir gücü olsa da, çok güçlü bir ülkemiz olsa da gerçekten de ihtiyacı olan bütün herkese bu şekilde burslar verilse. Çünkü gerçekten de ihtiyacı olan öğrenciler çok fazla var. Tamam, belki çocuğun yani bir sıkıntısı vardır. Yani dersle ilgili bir sıkıntısı olabilir. Belki iyi bir şekilde çalışmamış olabilir. Temeli iyi olmayabilir. Yani bir sıkıntısı olabilir, sorun olabilir. Ama gerçekten de durumu kötü olabilir. Bunları gerçekten tespit edip o öğrencilere destek olmak gerekiyor. Bunda inşallah dua ediyoruz. İleriki seferlerde, yani her sene daha fazla öğrenciye burs veriliyor. Her sene daha fazla öğrenciye burs veriliyor. Umarım en iyi şekilde birçok öğrenciye daha çok burs verilir diye düşünüyoruz. Sınavla burs evet yani bir şekilde Eğitiminin güçlü olması, çalışkan olması, başarılı olabilmesi adına bu şekilde bir burs veriliyor. Tabii ki diğer durumlarda da burslar veriliyor. Yani sen çok gerçekten de durumun varsa, ihtiyacın gerçekten varsa bir yerlere başvurursun. O başvuruların değerlendirilir. Bu şekilde illa sınava gireceksin diye bir şey yok. Bununla ilgili de çalışmalar yapılıyor diye biliyorum. Gerçekten de durumun sıkıntılıysa bir yerlere başvurma ihtimalin var. Oraları bir kolla bakalım. Şimdi arkadaşlar bursluluk sınavını artık atlattınız. Yani bütün sınavları zaten atlatıyorsunuz bir şekilde ama o heyecan kalıyor, o stres kalıyor. Bir şekilde üzüntüler oluyor. Sınavdan sonra çıktığınızda ya çok kötü geçti ya diyorsunuz. Ama arkadaşlar evet çok kötü geçmiş olabilir ama bunun bir daha telafisi var mı? Var tabii ki de. Telafi olarak gireceksiniz tekrardan. Seneye girebilirsiniz. Yani bu sene belki olmadı. Seneye 9. sınıftan girersin veya 8'den girersin veya 6'dan girersin veya 7'den girersin veya 11'den girersin. Fark etmez. Seneye de aynı şekilde sınav olacağı için bunun telafisi olduğu için biraz daha böyle rahat olun yani. Sıkıntı yapmayın. Tabii ki şu üzüntü oluyor. Ya hocam işte biz biraz koşturduk, emek ettik, işte karşılığını almak istiyoruz dediğiniz kısımlar oluyor. Tabii ki bu yönde haklısınız. Ama arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Bazılarınız 5 saat çalışıyorsa diğerleri 6 saat çalışıp sizden daha çok emek verdikleri için sizin üzerinize çıkıyor. Yani şimdi şöyle bir durum var. Ne kadar emek edersen o kadar önde olacaksındır. Emek işine bakıyor. Yani çalışmaya, gayret etmeye, isteğe, bunların hepsi kriterdir. Bunlara dikkat edeceğiz. Evet, kendinize şimdilik çok iyi bakın. Ben sizleri gerçekten çok seviyorum diyoruz ya. Bu tür videoları kesinlikle hemen size ulaştıracağız. Sonuçlar nelerdir? Sonuçları değerlendireceğiz. Sonuçlara bakacağız. Yani her zaman yanınızdayız. Sizler de bizim her zaman yanımızda olmak adına abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Allah'a emanet olun. İnşallah sınavınız çok güzel geçmiştir. Yorum kısımlarına gelin. Hemen bakacağım. Görüşürüz.